Bütün mülkiyetsizliğin karşısında Metaverse aynı duyguları psikolojik olarak karşılayabildiği için inşa edilmiş ve yıllardır üzerinde çalışılan sanal bir evren. Bu adamlar psikoloji ve toplum bilimini o kadar iyi biliyor ki biz psikoloji tarafından o yüzden işin, işin içine girmek durumunda kaldık. Çünkü bu olaylar sadece haber diye anlatılıyor. Trump ne dedi, Biden ne dedi, Mitsotakis alkışlandı. Mesele psikolojik olarak bir yıkım. Yani bilinçli koparılma var burada. Salgının amacı oydu zaten. Salgının amacı bağımlılık sürelerini ve dijital bir dünya devletine, kölelik sistemine, kendi öz vatanında insanı ele geçirme sistemiydi. Salgının amacı insanlara dur bir hastalık çıktı yarasadan. Şimdi onları kurtarıyoruz bak milyon doz şifa verdik. Fakir insanlara da aşı ulaştıracağız. Ulan Allahsız demek istiyorum onlara. Sen fakir insanları ne zaman düşündün? Sen bu cümleleri kurarken dünyanın en zengin ilk beşine girdin. Google'da isminin başında hayırsız iş adamı yazıyor. Benim halkım, kardeşim, insanlığım sürünüyor. Yok ediliyor. Ülkelerinde yok ediliyor. Sen hastalık ilan edeceksin. Kurtarıcı olarak kendini ilan edeceksin. Ondan sonra bana kendi çipini, tasmanı bilmem neyini getirip takacaksın. Sen neymiş yangınla beni korkutacaksın. İstediğin yere ateşe girer. İstediğin yerlerde depremler oluştur, yerle bir et. Sonuçta her yerin yok olup gideceğini ben biliyorum. Sen bilmiyorsun. Sen yerle bir olacaksın. O seni uzaya gitmek için, Mars'a gitmek için aradığın uzay gemileri seni oraya kaçıp kurtulamayacaksın. Ama benim hiç, hiç değilse inancım gereği bir ihtimalim daha var. Belki benim ölümüm bile senin elinden olacak ama senin yok oluşun benim elimden olacak. Onu görmüyorsun. Hatta sen benim ölümüm senin elinden olduğunu zannederken benim varoluşumu sen tasarlayacaksın. Senin sayende ben belki de güzel şeyleri hak edeceğim. Rabbimin karşısına çıkmaya yüzüm olacak ama sen cehennemin dibini boylayacaksın. Şimdiden uzayda yer aramaya başlayın. Mars'a mı yerleşirsiniz? Orada bir yer mi buluşursunuz? Bilmiyorum ama uzayın sonsuz derinliklerinde yerde arasan, kaçıp cehennemin dibini de boylasan geberip gideceksin. Öleceksin. Evet. Türkiye Cumhuriyeti'de olsan öleceksin. on altı kere kurulsan da yok olacaksın. Sonuçta öleceksin. Sen ölümden kaçamazsın. Er geç hesaba çekileceksin. İşte ben de o hesap günü Rabbimden küçücük bir amelim varsa, ben de oturup bir koltuktan izleme hakkı verilirse bana o amellerim karşısında, bütün bunlara sebep olan ve hizmet eden hepsini oturup izlemek istiyorum. Madem geldik ahiretteyiz. Şunu bir göster de bir göreyim ya. Ondan sonra yanacaksak yanarız, cennete gideceksek gideriz. Bir göreyim şunların başına geleni. Çünkü evet. benim, benim ailelerimi yıktılar. Benim geleceğimi, umudumu, vatanımı, benim çocuklarımı, çocuklarımın cinsiyetlerini, inançlarını, sağlığını, alacağı nefesi bile kirlettiler. Bunların sonunu görmek benim hakkım değil mi?